4.40. Hiç tutunmadı. <laughs>
0-100 4.45. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yalnız değilim ve artık bundan sonra da yalnız değilim. Onat Telkenar'la birlikte bundan sonra otomobil inceleme videoları da çekiyor olacağız sizin için. Bugün tabii ki bizim için çok özel bir model ve marka var yanımızda. Arkada gördüğünüz gibi Aston Martin DB12. Bugün çok enteresan bir test gerçekleştireceğiz. Çünkü bugüne kadar hep normal yol otomobilleri, binek otomobillerini test ettik sizin için. Ama bugün değişiklik yapıp biraz süper spor, biraz daha lüks tarafta size bir şeyler deneyimletmek istiyoruz. Arabanın tüm özelliklerini inceleyeceğiz, dizayn öğelerine bakacağız, yolda kullanacağız, 0-100 yapacağız. Ama ben değil, tabii ki direksiyonda Onat Telkenar olacak.
Selamlar.
Tanımayanlar için ben Onat'ın kim olduğunu kendisinden ufakça dinlemenizi istiyorum ve sözü ona bırakıyorum. Onat'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk öncelikle. Teşekkür ederim. Artık beraberiz diyebiliriz Erdal abi ve bundan sonraki süreçte de inşallah bu tarz otomobillerle karşınıza çıkacağız.
Evet. Evet. Evet.
Kendimden bahsedecek olursam 2007'de Go-Kart'ta yarış kariyerime başladım. 2020 yılına kadar profesyonel olarak yarıştım. 2017'de TOSFED Yıldızını Arıyor'un da ilk birincisi olmuştum. Bu sezonda bir TCR'da yarıştık.
Evet.
Şimdilik öyle
Aslında otomobil testlerini gerçekleştireceğim en doğru insanlardan bir tanesi.
diyebiliriz.
Sevgili kardeşim, artık Onat'la birlikteyiz.
<laughs> Kesinlikle.
Bugün Aston Martin DB12 ile birlikteyiz Onat.
Evet.
Tabii ki çok sevdiğimiz, beğendiğimiz modellerden bir tanesi. Tüm detaylarına bakacağız ama tabii ki detaylarına bakmadan önce neyine bakıyoruz? İlk önce dizayn detaylarına bakıyoruz.
Design, dış tasarım önemli.
Çünkü yani otomobilin zaten şöyle göstereyim arkadaşlar. Yani %90'ı tasarım.
Aynen.
Yani %90'ı tasarım.
Her yerinde el emeği, göz nuru diyeyim artık.
<laughs> Göz nuru, aynen.
<laughs>
Çok enteresan bir otomobil. Zaten bu otomobilin videosunu ben önceden çekmiştim. İstanbul Park'ta kullanmıştık, deneyimlemiştik. O gün sen de vardın.
Evet.
Ondan sonra onun da videosunu izleyebilirsiniz. Burada da bugün aslında yol testini gerçekleştireceğiz. İstersen daha fazla lafı uzatmadan araba bizi bekliyor.
Geçelim.
Arabayla başlayalım. Hadi arkadaşlar, arabanın dizayn öğelerine birlikte bakalım.
Şimdi Erdal abi, bu otomobilde ön ızgara gördüğün gibi kocaman. Artık %56 daha fazla hava alıyor otomobil. Yani içeride çok fazla radyatör var. Hem solda hem sağda, ortada.
Evet.
Tabii böyle bir ısıda çalışan otomobil için önemli. Bunun haricinde tabii Ön kaputumuz da değişti.
Evet.
Tek parça farların içine de giriyordu ama artık şuralardan, yani aslında bildiğimiz o standart çizgileri koruyor.
Şöyle
Normalde diğer modellerde, yani DB11 ve DBS modelinde kaputu açtığımız zaman buradan aslında tekeri de yukarıdan görebiliyorduk ama artık normal bir pozisyonu almışlar.
Evet.
Aslında ön kaputu açıp motora da bir baksak mı?
Evet. Ondan önce şöyle şundan bahsetmek istiyorum.
Tamam.
Sen çok güzel bir yerlere burada değindin. Şimdi bu otomobil arkadaşlar, motoruna geleceğiz ama motoruna gelmeden neden bu kadar soğutma olduğunu anlatalım. Yani burada sadece radyatör, yani motoru soğutan bir bölüm yok. Burada yağ soğutucumuz da var. Yani aslında bu sadece motoru soğutan bir alan değil, değil mi?
Hı hı. Evet, aynen. Hı hı.
Yani burada yağ soğutucumuz da var bizim.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Aynen sol ve sağda.
Çünkü otomobil gerçekten agresif bir otomobil.
<laughs> Evet.
Zaten motoruna gelince inceleyeceğiz.
Ya şöyle söyleyeyim, yani V8 680 beygir güç var. DB11'de öyle bir güç yoktu. V12 idi. Yani DBS modelleri V12 kullanıyor. 725 beygir, 770 beygir civarları.
Evet.
Yani teknoloji de Aston Martin'de aslında gelişiyor. V8 700 beygire yaklaştı gibi.
Evet, evet.
Güzel.
Yani o yüzden bu görmüş olduğunuz devasa ön ızgara sadece motoru soğutan bir bölüm olarak karşımıza çıkmıyor. Burada yağ soğutucusunu da soğutması için böyle bir ızgara yapmışlar.
Kesinlikle. Aynı zamanda sol ve şimdi bu ön ızgara tabii ki hiçbir görsel parça veya karbon parça bu otomobilde nasıl söyleyeyim, durmak için durmuyor.
Evet.
Hepsinin bir kullanım amacı var. Bu aşağıdaki ızgara da aynı şekilde çok belli olmuyor ama sağ ve sollardan aerodinamiği sağlayacak şekilde tekerlerin içinden tahliye yapabiliyor.
Şuradan göstereyim yakından. Şuradan bakın gösterelim.
Aynen.
Buradan hava, soğuk hava girip tekerlerin yanından da tekrardan çıkışını sağlıyor.
Bu da tabii aerodinamiği etkiliyor baktığımız zaman.
Evet. Yine burada kaput itta da soğutmalarımız var. Bu ızgaralar da.
Evet, oraya açınca ayrıca değineceğim. Başka bir şey göstereceğim sana.
Evet, aynen. Burada da başka bir detay var. Şöyle yanına gelelim. Ya Onat, bu araba gerçekten mermi.
Şimdi <laughs> evet.
Ciddi söylüyorum, bir mermi gibi. Şu forma bakar mısınız önden? Yani ön kaputun büyüklüğü, işte ön camın yataylığı ve aynı şekilde arkanın da kaslı.
Aynen öyle. Evet.
Bakar mısınız şu arkadaki çamurluğun kaslı?
Zaten şu çamurluk aynadan siz oturduğunuz zaman, artık doğru bir tabir mi olacak bilmiyorum ama <laughs> güzel bir kadının kalçaları gibi içeriden gözüküyor.
Söyle söyle. Aynen, bildiğin kalçalı bir kadın.
<laughs> Aynen öyle diyebiliriz.
<laughs> Kalçalı kadınlar lütfen bunu <laughs> şey yapalım yani.
Yok, güzel olduğu için zaten <laughs> linç yemeyelim.
Evet. Evet, evet. Oraya gelmeden şuradan da bahsedelim. Bakın burada çok güzel bir dizayn öğemiz daha var.
Evet.
Aston Martin yazıyor. Şurada güzel bir ızgaramız var.
Ki bu tahliyeyi de yine buradan içeriden yapabiliyor. Buradan da yapıyor.
Evet.
Bunlar da aktif olarak çalışıyor aslında.
Ya bunların hepsi aktif arkadaşlar. Size gösterdiğimiz tüm noktalar, parmağım soktuğum tüm noktalar aktif arkadaşlar.
Yani şurada bile var.
Bakın burada bile var.
Şu tasarım olarak gözükmüyor ama şuradan içeriden bir şeyler geliyor belli.
Yani sadece aslında buradan gelen havayı yandan tahliye etmek için değil, ayrıca üstünde bulunan karbon seramik frenleri de soğutmak için de kullanılıyor. Yani bu ayrıca bir soğuma aracı olarak da buradan Kullanabiliyor.
Evet.
Buraya gelmişken jantlardan bahsedelim. Çünkü gerçekten efsane.
21 inçlik bir jantımız var. Michelin'in Pilot Sport 5S lastiği diyeyim. DB12 için özel üretilen bir lastik.
Evet. Özel bir hamur arkadaşlar bu.
Aynen. 275'e 35 bir ebatımız var önde.
Bakın ince yanak zaten 35 yanak. Bu lastikler arkadaşlar hem yol olarak, yani yol lastiği olarak kullanabiliyorsunuz, hem de pistte de uygun bir lastik. Frenlere geldiğimizde frenler arkadaşlar tabii ki bakın çatlakları gördüğünüzde anlamışsınızdır.
Biraz hafif siyah böyle koyu bir disk varsa o arabadan korkun.
Evet. Evet, bu da arkadaşlar karbon seramik fren disklerimiz.
<laughs>
Tabii ki otomobilin de gayet güzel durmasını sağlıyor.
Şöyle bir durum var.
Evet.
Şu ayna sanki böyle bir sunum yaparmış gibi açılıp kapanıyor.
Aynı.
O yüzden güzel bir detay.
Tamam. Hemen şöyle. Öf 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 öf. Arkadaşlar normalde aynalar içeri doğru katlanır değil mi? <laughs> Bu aynanın şöyle katlanmasını tekrardan görelim.
Hemen açıyorum. Şimdi Erdal abi, bunun bir sebebi var.
Gerçekten.
Sebebi ne? Şuradaki parça arabayı yere basan parçalardan biri.
Bıçak.
Bu parça hareket ederse araba yere basamaz. Yani zaten o rüzgarla muhtemelen kırılacaktır.
Evet. Ya aslında bunun şunu da
Ufak kanatçıkları diyebiliriz.
aynen.
Yeni biliyorsun Ducati'nin motorlarında, Panigale'lerde falan önde oluyor.
Evet. Ön kafada bulunan kanatçıklar gibi düşünün. Bu sabit olmalı ki yüksek süratte bir oynama yapıp, ya hakikaten bu arada çok yüksek süratlere çıktığında aynanın
325 kilometre maksimum sınırlandırılması.
var yani.
<laughs>
325 kilometrede tabii ki bu aynanın bu kadar oynamasını kimse istemez. Ayrıca bunlar da bir aerodinami parçası olarak kullanıldığı için bunlar gövdeye sabitlenmiş.
Evet.
Ve burada da bir tabii ki kameramız var. 360 park kameramız da var onda.
Aynen, hem ön hem arka hem yanlarda.
Aynen. Şimdi gelelim.
Şimdi tamam.
Şuraya da gelelim. Bunu da değinelim. Bakın kapı kolları da gizli kapı kolları. Bu da yine tabii ki aerodinami için yapılmış.
Bu arada şöyle, eski modellerde yine bilenler bilir, yanlış söylemeyeyim ama bunlar hareket etmiyordu. Yani biz şöyle basınca kapıyı açabiliyorduk. Burada açtığımız zaman bir karşılama var, bize açıyor. Yine anahtarda şöyle bir özellik var. Artık çoğu arabada da var bu lüks otomobillerde. İki kere bastığımız zaman iki kapı da açılıyor. Çünkü hani şimdi böyle bir arabaya binerken buradan bir hırsızın girip sizi soymasını istemezsiniz. O yüzden sadece bastığınız zaman burası açılmıyor.
Evet.
İki kere bastığımız zaman açılıyor.
Güzel bir detay. Güzel bir detay. Güzel bir detay. O zaman bunu da açtığımıza göre arkaya yavaş yavaş geliyoruz.
Şimdi en önemli yeri göstermek istiyorum.
Tabii ki. Tabii ki.
Otomobilde kanat yok. Hani tamam, ona çok güzel duruyor otomobil ama nasıl yere basıyor? Aston Martin'in en sevdiğim özelliklerinden biri de bu. Otomobili komple basıyor arkaya. Nasıl? Buradaki hava girişini görüyorsunuz. Arkaya kadar gidiyor. Diğer tarafta da o var.
Aynen. Çift taraf.
Buradan giren hava buradan tahliye oluyor arkadan.
Ve burada bir kanadımız var. Bu kanat 120'den sonra açılıyor. Yani aslında yanlardan aldığı havayı komple arkadan şaseyi yere bastırdığı için kaba bir kanat görünümü yok otomobilde.
Evet.
Yine bu otomobilde kullanılmış. Şuradaki dediğim ince kanat da 120'den sonra açılıyor. Buradan tahliye ediyor. Hatta
Aktif bir kanat diyebiliyoruz aslında burada.
aynen öyle. Şeyi de göstermek istiyorum. O tahliye yerleri çok komik.
Evet. Bakın arkadaşlar.
Buradan geliyor, şuraya, şuraya bağlanıyor.
Şu bagajın üstünden bağlanıyor ve şuradan tahliye oluyor bakın hava.
Aynen. Evet.
Şuradan tahliye oluyor. Şu ızgaralardan tahliye oluyor.
Başka bir şey daha değinmek istiyorum. Bu da araç sahipleri için gelsin.
Tamam.
Şimdi bu araçlarda sigara içtiğiniz zaman, sigarayı attığınız zaman, bunu bir arkadaşımda yaşadım. Sigaranın izmaritlerini <laughs> buradan toplayabilirsiniz <laughs> o bölmeden. Çünkü hemen oradan <laughs> giri veriyor oraya.
Tabii arkadaşlar şimdi buradan cam açık. Sigarayı şöyle bir attınız, dediniz ki ha, tamam gitti.
Aynen.
Halbuki buradan girdi ve sizin ta bagajınıza kadar geldi ve şurada kaldı.
Burada duruyor. <laughs>
Ya o yüzden arkadaşlar Aston Martin DB12 kullanan arkadaşlara sesleniyorum veya alacaklara camdan izmaritinizi atmıyoruz.
Atmayın. Veya bence içmeyin.
Çevreye zarar vermiyoruz.
Şu tarz otomobillerde şu içerideki deri kokusunu bozmayalım.
<laughs> Aynen ve çevreye zarar vermiyoruz.
<laughs> Aynen öyle.
Çevremizi koruyoruz. Şimdi arkaya gelelim Onat. Arkası da tabii ki önü gibi.
Evet.
Önü çok heybetli.
Hı hı.
Arkası biraz daha zarif.
Evet.
Biraz daha böyle aslında dizaynı.
Arkası biraz daha DB11'i de koruyor diyebilirim.
Evet. Evet.
Far tasarımları, çizgileri çok güzel.
Bakın şurada aslında bir bütün bir far gözüküyor.
Evet.
Aslında ayrı gibi gözüküyor ama aslında bir bütün, bakın şuradan.
Hı hı.
Tabii ki full led.
Ve bu çizgileri de abi koruyorlar. Yani bak buradan böyle gidiyor ve bitirmiş.
Evet.
Buradan böyle geliyor ve bir şekilde yani her yerden bağlayabiliyor. Yani burada da tabii bir tasarım harikası var.
Tabii inanılmaz bir tasarım.
Fara bakıyorken sen şunu da söyleyeyim. Farın içinde şuraya dikkat edersen Aston Martin'in kanatları var.
Evet, bakın şu çizgi ve altındaki çizgiler de aslında kanatlarını gösteren bir Aston Martin logosu gibi duruyor. Gayet şık. Egzozlara gelelim. Egzozlarımız çift çıkış egzozumuz var.
Çift çıkış egzozumuz var. Bunlar tabii şu anda direkt bağlı değil içeriye.
Evet. Kafalar aslında egzoz kafaları.
Kafalar aslında ama bu kafalar Aston Martin'in kendi kişileştirme şeyine de ya karbon veya siyah olarak sunuluyor. Öyle de alabilirsiniz.
Evet.
Ben artık buna çok takılmıyorum. Yani her arabada bunu yaşıyor gibiyiz ama şimdi bunda da çok fazla ısı var.
Yok, aynen, aynen.
Yani arkada direkt çıkış buraya gelse bilirsin difüzörler <laughs> eriyor, <laughs> başka şeyler.
Bu sefer evet. Erimeye başlıyor aynen.
Bir yazılım atılıyor, bir egzoz yapılıyor arabaya.
Aynen, aynen. Evet, evet.
Alevlerle birlikte <laughs> sıkıntıya giriyor.
Alevler, malevler arka, bir bakıyoruz arka tampon yok.
Aynen.
Aynen.
O yüzden bu şekilde iyi. Yani güzel bir tasarım. Yine buradan soğutmaları da var yani. Bir şekilde tahliye ediyor araba her şeyi.
Evet. Şurada. Onun dışında difüzör aslında yok. Yani aktif bir difüzörümüz yok.
Aynen.
Bir bütün bir tek parça tampon görüyoruz ve burası da bir aslında piyano black bir parça ve plastik bir parça.
Tek parça egzozla. Evet, parça.
Şöyle altında göstereyim.
Bir de son dönemlerde spor otomobillere hiç dikkat ettim mi bilmiyorum.
Bakın altı kapalı.
Porsche'de de özellikle bunu yapıyor. Otomobiller artık çanak gibi olmaya başladı.
Evet.
Yani arkasına bakarsan böyle geliyor.
Evet, evet.
Bence çok iyi bir özellik oldu bu. Çünkü bizim gibi böyle şehir içlerinde özellikle İstanbul'da kullananlar için her yerde sürtüyor ama yani sanki bir Ege'ye kullanıyormuşsunuz gibi her yere bu otomobille girebilirsiniz.
Evet. Evet. Evet.
Hani bunu aldım ama nerede kullanacağım demeyin.
Tabii. Ya şöyle aslında şundan da bahsedebiliriz Aston Martin DB12'de. Arkası arkadaşlar yüksek. Yani şu bölüm gerçekten yüksek.
Evet.
Yere yakın bir bölüm değil. Bakmayın burada gözüktüğüne.
Ya çoğu arabadan yani yokuş çıktığı zaman şuraya kadar falan gelir yani.
Evet.
<laughs> Aynen.
Yani önü evet biraz daha basık, yere yakın ama arkası gerçekten senin söylediğin gibi oval şeklinde olduğu için yukarı doğru bir formu var.
Hı hı.
O yüzden de yüksek. Arkası da bu şekilde. Burada da tabii ki kameramız, park kameramız duruyor.
Evet. Logoyla yazıları karbon olarak alabiliyorsunuz ekstradan.
Karbon yazı enteresan olabilir ama
O da DBS ve Superleggera yani ultra hafif versiyonlarda geliyor paket olarak alırsanız.
evet. Evet. Yani şöyle söyleyeyim, bence gayet şık ve güzel gözüküyor. Yani ben böyle tercih ederim.
Hı hı.
Çünkü bu otomobilin hem rengiyle hem jantlarıyla falan daha böyle günlük kullanılabilir bir otomobil olarak da.
Evet. Tabii. Ya gece takım elbiseni giy, bir yere git,
Heh, aynen. Ya da işte suit, yarış kıyafeti tulumunu giy, piste çık gibi bir otomobil.
piste çık veya eşofmanla kahve iç. Her şeye uyan bir renk otomobil.
Aynen. Bagajımız bu şekilde. Zaten eşyalarımız da var. Çok küçük bir bagaj. İstersen şimdi artık içine geçelim.
İçeri geçelim ama yine kimsenin bilmediği bir şey göstereceğim.
Mutlaka.
Çünkü çok Aston Martin kullanan arkadaşım var.
Süper. Evet.
<laughs> O yüzden biraz Aston'a yakınım.
Evet. Aston Martin senden kurulur. Aynen, senden sorulur.
<laughs> Şimdi bak şurada bir tane şey var, görüyor musun? Parça. Ve iki tane burada soketi var.
Evet. Tamam.
Bu tarafta yok o.
Şurada da yok.
Aynen.
Gösterelim. Evet.
Şimdi benim tanıdıklarım arabayı uzun zaman bıraktıkları zaman güzel garajları var. Şarj etmeleri gerekiyor ama şarj ederken de görüntüyü bozmamak lazım. Çünkü biliyorsun genelde galerilerde kaputun arasından bir kablo geçer falan.
Görüntü önemli. Tabii. Ya da kapağı altından veya camı açık bırakırsın, oradan kablo sarkıtırsın.
Aynen. Aynen. Aston Martin'de özel bir parça var. O kabloyu buraya magnetli bir şekilde tak diye yapıştırıyorsunuz.
Süper.
Ve bunu kapatıyorsunuz bagajı.
Şu aradan da kablo şarj ediyor.
Buradan kablo arabayı şarj ediyor.
Güzel.
Geçelim.
Hadi geçelim, içeri geçelim.
Çok detay var, bitmiyor.
Evet. İçindeyiz şu anda Onat. Şöyle ben ilk intibamı söyleyeyim.
Evet.
Tabii ki bu otomobil yani süper lüks bir otomobil olduğu için her tarafının deri görmemiz çok normal. Bakın kapı eşiklerinden başlıyor.
Evet.
Görmüş olduğunuz, dokunduğunuz neredeyse bu otomobilde her yer deri.
Şuradan bacağımı çekeyim.
Aynen bakın.
Şurada İngiltere'de el ile <laughs> inşa edildiği hand built yazıyor.
İnşa edildiği, yapıldığı gösteriyor ki büyük ihtimal şu parça da customize edilebilir, yani değiştirilebilir bir parçadır.
Evet.
Karbon veya başka bir renk olarak da alabiliyorsunuzdur.
Evet.
Arkadaşlar kapıdan bahsedeyim. Kapı açılı. Yani bu Aston Martin'lerde çok gördüğümüz bir şey ama bu yukarıya doğru açılı, 007 filmlerini hepimiz izledik.
Hı hı. Yukarıya doğru. Bence tam İstanbul için diyebiliriz kaldırımlar.
Aynen.
<laughs>
Kaldırımlarda bakın şuradaki uzunluğu, yüksekliği görüyorsunuz.
Şimdi bu kapının başka bir özelliği, biraz abi seni arkaya doğru alacağım.
Tabii.
Açıp kapatma şeklinde. İnerken arabadan hani geri düşecek mi korkum yok. İstediğim yerde bırakıyorum ve duruyor.
Evet.
Hidrolikler var içinde.
Çok güzel.
O yüzden öyle bir şeyimiz de yok. Hani bir yere vuracak mı?
Menteşeli değil, biraz hidrolik yapmışlar.
<laughs> Aynen, menteşe değil.
Bakın şöyle göstereyim. Burada da içeride kalıyor zaten.
Çok da gözükmüyor gibi ama evet, aynen.
Kapı içlerimiz bakın şuralar karbon fiber.
Karbon fiber ses sistemimiz.
Bowers & Wilkins ses sistemimiz var. Ya burası çok sade ve şık, küçücük bir saklama alanımız var. Zaten burada ne saklayacaksınız? Eldiven falan koyarsınız. Bakın kapıyı çekmek için şuradaki boşluğu kullanıyorsunuz.
Evet. Şimdi başka bir şey daha göstereceğim.
Tabii.
Yine mühendisliklerden biri.
Evet.
Cam soğutmak için şu yani aynayı biliyorsun.
Evet. Buğu çözmek için.
Hangi tuştu? Ah, aynen <laughs> aklım karıştı. Bu çözmek için burada herhangi bir parça yok.
Evet.
Nasıl olacak bu? Şöyle olacak. Klima menfezi burada.
Evet.
Buradaki parça siz kapıyı kapattığınız zaman buraya öpüşüyor ve şuradan havayı vererek bunu sağlayabiliyor.
Buna birleşiyor. Bakın. Evet. Bu arada camımız da çift cam.
Evet.
Bakın şöyle çift cam teknolojisi var otomobilde. O yüzden aslında gidiyoruz. Direksiyona geldik. Direksiyonumuz 3 kollu deri direksiyon.
Direksiyonumuz evet.
Altı kesik.
Biraz aslında hissiyat olarak Mercedes hissiyatı var. <laughs> Tuşları da zaten buradan anlarsınız.
Tabi. Orta göbekte.
Kaydırmalı. Orta göbekten bunlar. <laughs>
Koltuklarımız şu şekilde ve şuradan arkaya geçmek için şu mandalı çekiyorsunuz.
Aynen.
Çok şık bir kafalığımız var şurada Aston Martin. Dediğimiz gibi arabanın içinde kişiselleştirebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar içeri geldiğimizde bizi şu çok şık koltuklar karşılıyor. Bir önceki tarafta da söylediğim gibi ve şurada hemen bir koltuk ayarlarını görüyoruz. Bakın koltuk ayarları ne içte ne de burada arkadaşlar.
Benim tarafıma da öyle bu arada.
Aynen öbür tarafta da öyle. Şurada bir koltuk ayarımız var. İşte sırt ayarı, minder ayarı veya hafızalı olarak da kullanabiliyorsunuz. Şurada telefon şarj ünitemiz var.
Wireless.
Wireless, boşluk bir alan var.
Evet.
Şuraya bastığımızda evet torpidomuz da bu şekilde açılıyor. Küçücük bir, aynen küçücük bir torpidomuz var.
Bir defter koymalık gibi. Bu arabalarda bunları beklemeyeceğiz tabii ki yani.
Aynen. <laughs> Aynen.
<laughs> Arkada iki koltuk olduğuna dua etsinler diyebilirim. <laughs>
Arkadaki iki koltuk da değil aslında minder, oraya da geleceğim. Bakın şöyle göstereyim.
Ya evet.
Arkası bildiğiniz iki tane minder var yani. Çocuğunuz varsa böyle daha yeni doğmuş falan.
Ya buraya ama pusetli çocuk da zor sığar bence ya. Bilemedim.
Yok, çok zor. Ya hakikaten yeni doğmuş falan çocuk ve bunu çekmen lazım yani.
Arkaya <laughs> aynen.
Bir çocuk bir de sen oturabilirsin anca.
Evet.
Şöyle orta konsola geldiğimizde bakın şaft tünelinin oraya şurada yatay bir dijital ekranımız var. Dokunmatik şekilde. Ayrıca da tuş takımları da var.
Şöyle bir basalım, ekranlar gelsin.
En sevdiğim hem dokunmatik hem de tuş takımı. Şurada ortada bakın motoru buradan çalıştırıyoruz çok basit bir şekilde.
Aynen.
Ve ayrıca bunda bu sağ sol olarak da modlarını değiştiriyoruz buradan.
Doğrudur.
Burada vites seçicimiz var.
Evet.
Bakın şöyle küçük bir vites seçicimiz var.
Manuel tuşumuz var.
Manuel tuşumuz.
Direkt manuel. Bence bu çok iyi olmuş.
Evet.
Çünkü öbür türlü arıyorduk yani.
Evet.
Buna geçsin veya şeyden, ekrandan yapalım falan. Bu hemen tak diye geçebiliyorsunuz. Süspansiyon tuşumuz.
Şöyle süspansiyon sertleştirme, egzoz, ESP'yi kapatma,
Egzoz, ESP. Koltuklarımız için sıcak soğuk.
ısıtma ve soğutma.
Önceki modellerde soğutucu bence çok iyi değildi ama bunda çözülmüş.
Evet.
Bayağı böyle arkadan <laughs> bir şey, klima çalışıyor gibi bir sesle.
Sırtın tutulur diyorsun ya.
Hani sanki mühendisler ulan ona öyle dediniz de bunu nasıl şimdi falan gibi oldu.
<laughs> Hadi yapalım diye. Aynen.
<laughs>
Bu arada tuşlar tabii ki çok kaliteli arkadaşlar. Bakın şunlar bayağı bildiğiniz alüminyum tuşlar.
Evet.
Tuş takımı çok şık olmuş. Burada arabanın tüm telemetrisini de görebiliyorsunuz. Bakın bu en sevdiğim şey benim. Yolda giderken bakmaya yani aşık olduğum.
Anlık beygir, anlık tork, anlık akü voltajı.
Evet, en sevdiğim bölüm. Buradan da arabanın tüm özelleştirmesini buradan yapabiliyorsunuz. Şimdi ortada da şurada Bowers & Wilkins'in yine bir tweeter'ını görüyoruz.
Arkada da aynı şekilde.
Yan tarafta da var ve arkayı da göstereyim.
Burada da.
Bakın şöyle çok şık. İnanılmaz şık.
Bu maalesef sökülüyordu önceki modellerde ama onu da önüne geçmişler bence.
Evet. Çok sağlam bir şekilde yapılmış.
Aynen.
Otomobilin tavanı da tabii ki deri arkadaşlar.
Tavan, evet, yani
Şöyle göstereyim. Her yer deri ve alkantara tabii ki.
o lükslüğü içeride hissediyorsunuz. Yani özel bir nasıl söyleyeyim, bir mekan tasarımın içindeymişsiniz gibi gerçekten lüks ve zengin hissettiriyor.
Evet. Evet. Onat. Arabayı dıştan içe güzelce, detaylıca inceledik.
Evet.
Yalnız bitirmeden önce arkadaşlar, sürüşe çıkmadan önce motoru da göstermek istiyoruz. Ama şöyle bir durum var.
Aynen.
Biliyorsunuz motor kaputları yani sürücü tarafından hep açılır.
Evet.
Ama bu bir İngiliz otomobili ve bu arabanın motor kaputu hemen benim bulunduğum bölgenin aşağısına sağ taraftan açılıyor.
Sağ.
Motoru da göstereceğiz. Biraz konuşacağız. Ondan sonra artık sürüşe geçeceğiz.
Diğer modellere göre, DB11'e göre bu otomobilde motor biraz daha içeriye doğru, yani sürücüye doğru biraz daha aşağı almışlar.
Evet.
%52'ye 48 bir ağırlık dağılımı var. Bunu eski biremciler bilir. <laughs> 50-50.
Evet. <laughs> Evet, evet.
Yani altın orana çok yakın.
Evet.
Tasarım olarak da öyle zaten, dış tasarım çizgiler.
Aynen.
Fakat burada farklı bir özellik var. Formula 1 teknolojisi kullanılıyor. Nasıl? Biraz önce başta bahsetmiştim. %56 daha iyi hava alıyor.
Evet.
O kocaman ızgaranın işte yaradığı şey burada. Aslında şurada önden aldığı havayı burada küçük bir delikle tahliye ediyor. Bunu yaparken bu arada turbolara da ayırıp buradan Onu sağlıyor.
Yani aslında buradan havayı aldığı gibi ilk önce buradan tahliye ediyor. Oradan da tahliye ederken de ayrıca turboları da buradan besliyor.
Biraz oraya yediriyor. Biraz buradan, bu arada buraya bağlıyor.
Aynen. Bakın şurada da intake'imiz.
Yani aynen öyle.
Öptüğü yer burası. Yani çok,
Öptüğü yerde kapandığı zaman şuradan zaten sonunu göreceksiniz. Burası boş.
evet.
O da buraya geliyor turbolara direkt.
Turboları direkt soğutmak için. Hem turboları beslemek için, yani hava akışını, intake'i beslemek için, hem de soğutmak için.
Evet. Aynen. Aynen öyle.
Süper.
Bu arkadaşımız yapmış. Karen Coffee.
Karen Coffee yapmış. Bu arada şundan da bahsedelim. En önemli özellik. Bakın şu anda arabanın ön aksı tam şu nokta. Parmağımı koyduğum nokta.
Evet.
Motor nerede? Bakın ön aksın bayağı bir gerisinde. Yani bu ne demek?
Evet.
İşte o altın orandan bahsettiğim arabanın ağırlık dengesinin ne kadar düzgün olduğunu buradan da anlayabiliyoruz.
Kesinlikle. Bu arada kulelere dikkat ettin mi?
Evet, kule, alüminyum ve kule gergimiz de çok güzel.
Alüminyum. Evet. Bu arada altta da aynı şekilde kule gergisi var.
Evet.
Önde, altta.
Yani bu da ne oluyor? Tabii ki inanılmaz güzel bir yol tutuşu. Özellikle kafadan kaymama hikayesini bize yaratıyor.
Evet.
Yani zaten bahsetmiştik başta. Mercedes'in ürettiği AMG motoru 4 litre V8 Aston Martin'e uyarlanmış şeklinde.
Evet.
Evet, bu kadar bilgi yeter.
Kapatıyorum.
Artık benim de sabırsız olduğum.
<laughs> Şimdi kapatırken genelde insanlar bana kızıyor. DBS'te böyle kapatmıyorum.
Evet.
DBS'te vakum var.
Evet.
Onu dediğim gibi sonra bakacağız.
Evet.
Biraz sert kapatmam gerekiyor.
Çünkü
Sebebi şu, çok gergin yaylar içeride.
evet.
Sert olması lazım. 300 görüyoruz.
Evet.
300 görürken kaput katlanmasın.
Aynen, aynen, aynen.
<laughs> O yüzden mecbur.
Aynen.
<laughs> Hadi artık geçelim.
O zaman hadi geçelim. Evet. Sürüşe başladık. Bu arada şunu söyleyeyim. Oturma pozisyonu çok şık. Yani beni gerçekten yanılttı. Ben bu kadar rahat oturma pozisyonu olduğunu tahmin etmiyordum. Çünkü otomobilin dış dizaynına baktığımda biraz daha böyle içinin basık hissedeceğini düşünüyordum. Lamborghini'lerde onu hissediyorum çünkü bayağı bir ön camın bundan daha yatay oldu.
Evet. Ben sığmıyorum abi.
Aynen.
<laughs> Sen de.
Girerken çıkarken de çok zorlanıyorum. İkimizin de boyu çünkü 1.85'in üstünde.
Evet.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Çok yani konfordan bahsedeyim. Koltukların konforu, minder konforu gayet iyi.
Hı hı.
Yani bir kere zaten yan destekleri de gayet yerinde olması gerektiği gibi. Sen ne düşünüyorsun bir sürücü olarak?
Şöyle zaten aslında Aston Martin yeni bir sınıf yarattı. Grand Tourer diye. Sport Tourer da değil.
Evet.
Yani bu şehir içinde de hani genelde spor araba alan insanlar ya işte çok rahatsız, nasıl kullanacağım, sert gibi şeyler duyuyorum.
Evet. Evet.
Ama bu öyle bir otomobil değil. Yani günlük kullanabileceğiniz bir hani S-Class konforu tümseklerde de alabiliyoruz yani.
Evet.
Öyle katır kütür bir sesler gelmiyor.
Evet. Evet.
Uzun yolda da 200-300'le <laughs> belki giderken rahat rahat Aslında aynen öyle denemek gerekiyor.
Yolculuk yapmak lazım.
Çünkü şehir içinde 0-100 yapayımlık bir araba değil zaten.
Değil. Aynen öyle. Bu arada görüş açımız süper.
Evet.
Yani yan aynaların görüşünü de şöyle göstereyim size. Bakın.
O daha deminki bahsettiğimiz ayna <laughs> görüşü.
Ya yani Onat'ın dışarıda bahsettiği arkadaşlar, bakın şurada görüyor musunuz? Bir nasıl diyeyim size, kalça. Arabanın kalçası buradan gözüküyor. Yan aynaların görüşü inanılmaz. Tabii çerçevesiz olması da inanılmaz bir görüş katıyor size. Şöyle ön camı da göstereyim arkadaşlar. Ön cam tabii ki dik değil, yatay bir pozisyonda ama görüşümüz şu anda bakın burada bu var. Burada 0-100 aletimiz var. Orada bir GoPro olmasına rağmen gayet yerinde bir ön cam. Yani ben beğendim görüş açılarını. Şu ekrandan bahsetmiştik. Aslında o ekranın şu anda görüşünü sen gördüğün için oradan bahsedebilirsin. Yani her şey rahat okunuyor mu orada?
Ya kesinlikle. Zaten spor modumuzu buradan değiştirdiğimiz zaman yukarıda Spor Plus, işte GT, Wet moduna kadar var bu arada.
Evet, evet.
Hepsini oradan görebiliyorum. Yine aynı şekilde bu da kişileştirebiliyor. Yani başka bir ekrana da geçersem navigasyon gibi küçük ortaya başka şeyler verebiliyorum.
Evet. Ya şöyle söyleyeyim, içeride de az önce de bahsettik. Şuradaki orta konsola erişim çok rahat. Özellikle hem sürücü için hem de yolcu için çok rahat okunabilir tuş takımları ve çok güzel bir ekranımız var.
Evet.
Ekran tabii ki biraz küçük. Yani ben Porsche'lerde falan tabii bunlarda daha büyük ekranlar artık görmeye başladık.
Hı hı. Evet.
Özellikle sen geçen hafta değil ondan önceki hafta galiba Yeni Cayenne'i görmeye gittin.
Yeni Cayenne. Evet.
Orada devasa bir orta ekran görmüştün. O yüzden bu biraz da...
Bence bunu biraz da özellikle yapıyorlar gibime geliyor bu tarz araçlarda. Şimdi Porsche fabrikasyon üretim bir araç. Bu el yapımı bir araba.
Evet.
Zaten diyor ki burayla çok işiniz yok sizin.
Evet.
Sen arabayı hisset, sesini dinle, vitesini at.
Evet. Evet.
Biraz da haklılar ama tabii bizim gibi yeni nesiller bu otomobili aldığı zaman tabii büyük ekran arıyor, aramıyor değil yani, evet.
Evet. Tabii ki biraz daha teknolojik yenilikler aranıyor.
Yani yoksa onlar da biliyordu buraya dokunmatik tuşlar koymayı ama dokunmatik tuşa basıyorsun, algılayana kadar ben burada spor moduna geçemem.
Yok yok. Ben bütün videolarımda bahsettiğim tek şey var Onat.
Deliririm.
O da şunun %50-50 dengesi olmasında.
<laughs>
Bu arada tabii ki amortisör.
Bak şu an hiçbir şey hissetmiyorsun, farkında mısın?
Evet. Bakın az önce dedim ki Onat'a lütfen bir Sport Plus'tan GT'ye alır mısın? Çünkü amortisör geometrisini de hissetmek istiyorum. Şu anda arkadaşlar GT modundayız. Az önce geçtiğimiz yollarda sekerek geçiyorduk.
Şimdi anladın değil mi o konuyu?
Şu anda hiçbir şey yok.
<laughs> Evet.
Hiçbir şey yok.
İnanılmaz.
Gerçekten bu kadar mı? Yani sönümlemeler bu kadar mı değişir?
Aynen öyle. Sanki şehir içinde normal bir konforlu araç kullanıyor gibi bir hissiyat.
Bayağı sönümlüyor yollardaki bütün. Aynen. Yani şu anda öyle bir hissiyata geldik. Sport Plus'ta sekiyorduk.
Yine duracağım. Evet, Sport Plus'ta daha sekmedik bile. Yani asıl böyle ara yerlerde hızlanmalarda acayip atıyor.
Evet.
Normal o da. Yani biraz daha bence Sport Plus değil, sporda kullanmak veya süspansiyonu sertleştirmeden şehir içinde kullanmak daha mantıklı.
Çok normal. Evet. Evet.
Çünkü arka ne kadar gerilirse o kadar spin atma olasılığınız yüksek.
Evet. Aynen.
Şimdi biraz gazlayalım.
<laughs> Zaten manuele de alalım.
Evet, aynen. Evet.
Yani gaza %20-30 basarak hızlanıyorum şu an.
Evet.
Ses.
Şimdi Grand Tourer bir alternatif arıyorsanız, yani bu şekilde bu klasmanda Aston Martin çağ atlamış. Süspansiyon geometrisiyle, vites geçişleriyle, eskiden böyle bir vites geçişi yoktu.
Evet.
Böyle bir vites geçişi göremezdik.
8 ileri. Evet.
Ve bundan dolayı otomobil hem konforlu hem gerçekten hissiyatlı olmuş, hem de tabii ki zaten Aston Martin kalitesini gün ve gün arttırarak bugünlere gelmiş. Evet arkadaşlar, sürüşümüzü de tamamladık. Arabanın detaylarına da baktık. Onat'la dediğim gibi daha böyle çok güzel videolar çekeceğiz. Bu bir başlangıç olsun. Bizi takip etmeyi, ayrıca Instagram'larımızdan da, Onat'ın Instagram'ından da, benim de ve en önemlisi Autopedya'yı tabii ki takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı, bu videoyu paylaşmayı ve tabii ki yorum yapmayı da unutmayın. Bizden şimdilik bu kadar. Senin söyleyeceğin bir şey var mı?
Artık daha hızlı otomobillerde <laughs> diyeceğim de daha hızlı nerelere çıkacağız bilmiyorum.
Evet. Hiç belli olmaz.
<laughs> O zaman <laughs> evet.
Sürprizler gelebilir. Yani bu kanalda çok enteresan sürprizlerle karşılaşabiliriz. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.